Haydi umuda, haydi haydi bolluğa, haydi haydi kazanalım haydi. Bıktık usandık haydi cana tak etti haydi haydi kazanalım haydi. Bu taraf yok ki burada bir taraf, adalete güzele taraf olmalı taraf. Haydi yap bir hareket, gelsin artık bereket. Ver coşkuyu herkese, nefes alsın tüm millet. Yapar mıyız yaparız, temiz sayfa açarız. Sana söz biz birlikte yüzyılı kurtarırız.
Haydi! Türkiye'm nasıl da güzel olacak.
Gitti gençliğimiz gitti gitti, emekler gitti haydi kazanalım haydi.
Haydi hep birlikte sandığa. Sana söz, Türkiye kazanacak. Haydi!
Haydi Türkiye haydi.
Sevgili katılımcılar, değerli misafirler. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Avcılar İlçe Başkan Adayı Sayın Mesut Aslan tarafından düzenlenen bu özel etkinlikte bir araya gelmiş bulunuyoruz. Hoş geldiniz. Sizleri aramızda görmekten büyük bir sevgili katılımcılar, değerli Çayan ve 68 kuşağı gibi ilham verici devrimcilerin fikirlerine yansıtan bir anlam taşıyor. Mesut Aslan, bu düşünce akımının tanıdığı eşitlik, özgürlük ve adalet ilkelerini Avcıların geleceğine taşıma arzusuyla burada bulunuyor. 68 kuşağı toplumsal dönüşümü ve adaleti savunarak büyük bir dönemin öncüleriydi. Mesut Aslan, bu değerleri taşıyan bir aday olarak Avcıları daha demokratik, katılımcı ve adil bir ilçe yapma vizyonunu paylaşıyor. Onun çabaları gençlerin fikirlerini önemseyerek, eğitim ve istihdam olanaklarını arttırarak ve sosyal adaleti güçlendirerek şekillendiriyor. Bugün sadece bir açılış konuşmasının değil, aynı zamanda 68 kuşağının sol sosyalist değerlerini, devrimci ruhunu ve değişimi hedefleyen idealizmini paylaşacağımız bir günün başlangıcındayız. Bu salonda Deniz Gezmiş, Mahir Çayan, Hüseyin İnan, Yusuf Aslan ve 68 kuşağının taşıdığı ateşli düşüncelerin yankıları hala duruyor. Tam bağımsız, gerçekten demokratik Türkiye uğrunda yaşamını yitiren tüm devrimci canlarımızın anısına saygıyla.
Bugün aramızda Sayın İlçe Başkanımız Erdal Nas ve Kadın Kolları Başkanımız Sayın Güler Genç de bulunuyor. Eğer konuşma yapmak isterlerse. Güler Hanım.
Çok kıymetli örgütümüz, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Gençlik Kolu Başkanımız Mesut Aslan'a 4 yıldır birlikte çalıştık, emek verdik tabii ki Mesut Başkanım'la beraber. Mesut Başkanıma hayırlı olsun diyorum. Başarılar diliyorum. İnşallah en güzel şeyler gençlerimizin olsun. Başarılar diliyorum.
Evet, Erdal Başkanım sizi de alalım.
Bizim daha çok sarılmaya ihtiyacımız var. Sık sık sarılıyorum, diyor ki hep böyle sarılacak mıyız? Allah hiç ayırmasın. <laughs> Evet, değerli, değerli başkanım, öncelikle ilçe başkan adayım Mesut kardeşim, kadın kolumuzun değerli başkanı, ilçe yönetim kurulu üyelerimiz, kadın ve gençlik örgütümüzün yöneticileri, belediye meclis üyelerimiz, mahalle birim başkanlarımız, sivil toplum örgütlerimizin çok değerli temsilcileri ve hepimizi bir arada burada görev yapmamızı sağlayan çok değerli Cumhuriyet Halk Partisi örgütümüz, Cumhuriyet Halk Partisi ailemiz, Demokrasi Şölenimizin 12. Olağan Kongremizin yani düğünümüzün, bayramının arifesine hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum arkadaşlar. Bizim açımızdan hem bir demokrasi şölenini gerçekleştirdiğimiz bir dönem, hem de aynı zamanda duygusal günler yaşadığımız bir dönem. Abi kardeş el ele inşallah aday olacağız. Partiyi buradan güçlendirerek birlikte çıkacağız arkadaşlar. 4 yıl biraz önce Mesut'un kulağına söyledim, sizlere de söyleyeyim arkadaşlar. 4 yıl beraber çok başarılı çalışmalar yaptık. El ele, kol kola, omuz omuza, sokaklarda, meydanlarda, alanlarda, pazarlarda. İzlediğiniz slaytta yapılan her şeyi ben şahitlik ettim yaptığına. Kendisine teşekkür ediyorum ama siz de şahitlik etmişsinizdir. Benim fotoğraflarımı şu kadarcık koymuş değil mi arkadaşlar? <laughs> Ama tüm bu çalışmalar için kendisini alkışlayalım bir kere. Tebrik ederim arkadaşlar. <laughs> İşin şakası bir tarafa, tabii uzun bir süre beraber görev yaptık. 4 yıl gibi uzun bir süre gönüllülük esasıyla yapılan işlerde zor bir süreç, zor süreçlerde beraber görev yaptık. Pandemiydi, sen varsan biz var, öbek çalışmaları nihayetinde iki seçimi birlikte atlattık kardeşime.
Dediğim gibi Cumhuriyet Halk Partisi yerel iktidara hazırlanmak için önce ilçe içerisinde kendi kongrelerini bitirecek. Bizim bakış açımız şu, en azından Avcılar'dan Türkiye'ye örnek olsun. Bizim bakış açımız bu bir yarış değil, parti içi yarışa çevirmeyeceğiz. Kazananı kaybeden olan bir yarış olmayacak bu. Bu tamamen sürecin sonunda, kongre sürecinin sonunda üyelerimizden yeni dönemi temsil etmek için yetki alacağımız bir toplantı olarak düşünüyoruz arkadaşlar. O yüzden kazananı kaybeden olan bir kongre olarak düşünmüyorum. O kongre salonunda bugün Mesut arkadaşımızın günü, ben çok konuşmuyorum. Mesut arkadaşımız bizim kardeşimiz. Kendisiyle ilgili olumsuz hiçbir düşünce söyleyemeyeceğim gibi belki 10 şey söyleyeceksem 11 tane olumlu şey söyleyebilirim kendisiyle ilgili. Temiz, kibar, beyefendi, karşılıklı saygı ve sevgi içerisinde beraber 4 yıl boyunca da uyum içerisinde çalıştık. Bu vesileyle hem kendisine, hem gençlik örgütümüzle, hem kadın örgütümüzle, hem ana kadememizle, meclis grubumuzla, belediyemizle, mahalle birimlerimizle ve örgütümüzle büyük uyum içerisinde çalıştık. Bu vesileyle tüm kadrolarımıza sizin huzurunuzda bir kez daha teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bugün Mesut kardeşimin diyeceğim. Mesut kardeşimin adaylık tanıtım toplantısı. Son cümlem şu olsun. Kendisine çıktığı yolda yürekten tebrik ediyorum. Hayırlı olmasını diliyorum. Dediğim gibi bu 3 Ağustos'ta yapacağımız kongrede biz orayı sizlerle beraber düğün dernek haline çevirelim, demokrasi şölenine çevirelim. Çok klasik bir laf oluyor ama gerçekten demokrasi şölenine çevirelim. Avcılardan hem İstanbul'a hem Türkiye'ye örnek bir kongre yapalım arkadaşlar. O salondan dediğim gibi yetki alarak çıkacağız. Kazananı kaybeden olmayan bir kongre olacak. Tekrar Mesut arkadaşımıza yürekten tebrik ediyorum. Salondan el ele, kol kola, omuz omuza, sırt sırta vererek çıkmak kaldı arkadaşlar. Hepinize saygılar sunuyorum. Bir daha sarılmıyorum, rahatsız oluyor arkadaşlar.
Başkanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun parti içi reformlarına da bir göz atmak istiyorum. Çünkü reformlar partimizin geleceğe daha güçlü adımlarla ilerlemesini sağlayan temel taşlardır. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun önderliğinde Cumhuriyet Halk Partisi, partinin temel değerlerini daha da güçlendirerek büyük bir dönüşüm geçirdi. Parti içi reformlarla partimizi öncesinden daha demokratik, şeffaf ve katılımcı bir yapıya taşıdı. Üyelerin söz sahibi olduğu, farklı düşüncelerin bir araya gelerek paylaşıldığı bir anlayışı benimsedi. Bu reformlar parti içi demokrasiyi güçlendirerek partimizi daha güçlü bir geleceğe taşıdı. İşte gelecek diyoruz ya, bugünün gençleri olarak biz yarının liderleri olacağız. Gençlerin enerjisi, fikirleri ve dinamizmi partimizin ve ülkemizin geleceğine yön verecek.
Hali hazırda ilçemiz Gençlik Kolları Başkanlığı'nı yürüten ve bugün ilçe başkanı adaylığını açıklayacak olan sevgili Mesut Aslan, gençlerin potansiyelini görüyor ve yine onların siyasi arenada daha fazla söz sahibi olmalarını savunuyor. Ve kadınlarımız. Onlar da toplumumuzun en önemli temsilcilerinden. Onların siyasi, ekonomik ve toplumsal hayatta daha güçlü bir konuma gelmeleri toplumumuzun kalkınmasına katkı sağlar. Mesut Aslan, kadınların haklarını ve eşitliklerini savunarak onların daha etkin bir şekilde siyasette yer almalarını destekliyor ve biz kadınların her zaman yanında destekçisi olduğunu, o güveni hissettiriyor. Bugün bu değerleri temsil ettiğine inandığımız adayımızı dinleyeceğiz. Onun taşıdığı fikirleri anlayacak ve geleceğe dair umudu birlikte paylaşacağız. Bugün burada sadece bir adayın açılış konuşmasını dinlemeyeceğiz. Aynı zamanda parti içi reformları ile daha demokratik ve katılımcı bir yapıya sahip olan Cumhuriyet Halk Partimizin genç temsilcisinin bu yapıyı daha da yakınlara, daha da yukarılara çıkararak taşıdığı umudu ve vizyonu dinlemek üzere toplanmış bulunuyoruz. Mesut Aslan'ın açılış konuşmasını sabırsızlıkla bekliyor, gençlerin ve kadınların ihtiyaçlarına duyarlı bir gelecek için burada olduğumuzun gururunu yaşıyorum. Teşekkürler Mesut Başkanım.
Çok kıymetli ilçe başkanım, yönetim kurulu, kadın kolları başkanım ve yönetim kurulu, meclis üyelerimiz, geçmiş dönem ilçe başkanlarımız, gençlik kolları yönetim kurulu üyelerim, basın mensupları ve çok kıymetli Cumhuriyet Halk Partisi Avcılar Örgütü. Hepiniz hoş geldiniz. Merhaba, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaşayan hafızası ve mücadele kahramanı olan parti büyüklerim. Merhaba, Cumhuriyet Halk Partisi örgütümüzün emeği göz ardı edilen ama mücadeleyi hiç bırakmayan kadınlarımız. Merhaba, genç yaşta geleceğe dair umudu söndürülmüş, tam bağımsız Türkiye mücadelesi uğruna idam sehpasında idam edilen üç fidanların aynı şekilde Gezi mücadelesinde daha adil bir yaşam için uğruna katledilen şehitlerin kavgasını devam ettiren partinin yan kolu değil, öz kaynağı olan genç kardeşlerim. Bugün burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin genç bir neferi olarak Ulu Çınar'ımızın iktidar olması için parti içi demokrasi dinamiklerini hayata geçirmek için adayım.
Partimizin genel seçimleri sonrasında yaşadığı, hepimizi derinden üzen ve partiyi ikiye bölmek isteyenlerin ekmeğine yağ sürmek isteyenlerin yaşandığı, olayların yaşandığı, değişim naralarının atıldığı bugünlerde adaylık yolunda kararımı alırken Çanakkale'de, Kocatepe'de, Sakarya'da gözlerini kırpmadan bu vatan uğruna canlarını feda etmek için bir dakika bile düşünmeyen 15'lilerin, Taşmeklikliler gibi kendi özgür ve hür irademle almış ve silsile yoluyla ailemin ve örgütümün desteğiyle bu yola çıkmış bulunmaktayım. Öyle gökten zembille inmiş gibi değil, Cumhuriyet Halk Partili her bir üye gibi partimizin bayrağını dalgalandırmak için her noktada verilen görevi yola yapmak için mücadele ettim. Üniversitede öğrenci örgüt sorumluluğundan başlayan, mahalle biriminde devam eden, ardından da gençlik kolları yöneticiliği ve gençlik kolları başkanlığıyla bugünlere geldiğimiz süreci ilçe başkanlığıyla devam ettirerek partimizin her kademesinde yerinde sayan değil, tabandan tavana doğru her partinin her kademesinde yönetimin kadrolarındaki dönemsel değişimi sağlayacak bir ilerleme ile örgütümüzle inşa etmek üzere kadrolarda 3 dönem değil, 4 dönem değil, yani 3 dönem, 4 dönem koltuğunu koruyanlardan ziyade Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun her sözünde, her açıklamasında dile getirdiği gibi gençler bu partinin her kademesinde yer almalı ve görevini tamamladıkça ileriyi hedefleyen bir yapıyı kurmak için adayım.
Gençlik seninle, durma ilerle. Gençlik seninle, durma ilerle. Gençlik seninle, durma ilerle.
Bu heyecanı, bu güveni kendimde Cumhuriyetimizin kuruluşunu sağlayan ve vatanı savunmak uğruna kendi geleceğini düşünmeyen gençlerimizden alarak yakın zamanda da yine aynı şiarla Gezi direnişinde aynı tutumu gerçekleştiren tüm yoldaşlarımız adına Büyük Usta Nazım Hikmet'in de dediği gibi sen yanmazsan, ben yanmazsam nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa dizelerinden hareketle Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında ülkemin karanlığı aydınlığa çıksın diye genç bir kardeşiniz olarak yanmaya adayım, yanmaya adayım, yanmaya adayım.
Benim derdim kendi istikbalim değil. Veyahut dar bir kesimin istikbali de değil. Tamamen geleceğe dair umutsuzluğa kapılıp ülkeyi terk etme noktasına gelen gençlerin istikbalidir. 13 Ağustos'ta yapacağımız ilçe kongremiz bu mücadelenin başlangıç noktası olacaktır. Ben burada tek başıma değilim. Sizlerin desteği ve güveniyle hep birlikte bu hayali gerçekleştireceğimize inanıyorum. Gençlerin gücüyle, kadınların azmiyle ve tüm örgütümüzün desteğiyle avcılar için çok çok ve çok çalışacağız inşallah. Bana destek verenlerle birlikte bizim derdimiz avcılardan başlayan bir kelebek etkisi yaratmaktır. Ülkemize yeni bir başlangıcın mümkün olduğunu ve bunun için muhtaç olunan kudretin damarlarındaki asil kanda mevcut olduğunu, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bütün ümidim dediği gençliğin sesi olarak hatırlatmak ve mücadeleyi başlatmak için adayım.
Avcılar Mesut'u günler görecek. Avcılar Mesut'u günler görecek.
Biz yönetim kurulundaki arkadaşlarla birlikte sadece ve sadece ilçe yönetimine adayız. Ve görevimiz boyunca hiçbir makam ve mevkiye talep açmayacağız. Genel Başkanımızın yayınlamış olduğu genelgede de olduğu gibi biz de ilçemizde bir partilimizin görevi devam ederken başka bir mevkiye talep açmasını doğru bulmuyoruz. Yerel seçimler sürecinde ilçemiz tam kadro ve bir arada sağlam durmalıdır. Burada bu süreçte ilçemizde yaşanabilecek en ufak bir kargaşaya meydan veremeyiz. Asla böyle bir lüksümüz yoktur. Tüm Avcılar Örgütü tek bir yumruk olmak zorundadır. Değerli eşimin ve ailemin desteğiyle birlikte partimizin bayrağını daha yukarıya taşımak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarını kurmak ve birlikte mücadele etmiş olduğum arkadaşlarımın desteğiyle adaylık sürecimi bugün burada sizlere ilan ediyorum. Bugün burada yarının liderleri olarak avcılar için yeni bir sayfa açıyoruz. Bize güvenin, birlikte kazanacağız. Kendimi siz değerli örgütüme emanet ediyorum. Kıymetli desteklerinizi alacağımın inancıyla hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Bu taraf yok ki burada bir taraf. Adalete, güzele taraf olmalı taraf. Hayır yap bir hareket, gelsin artık bereket. Ver coşkuyu herkese, nefes alsın tüm millet. Yapar mıyız yaparız, temiz sayfa açarız. Sana söz biz birlikte yüzyılı kurtarırız.